Aa,
Selam.
ne haber?
İyi. Uğraşıyoruz.
Şevket geldi.
Öyle mi? Hiç görüşemiyoruz artık.
Vallahi öyle. Nasıl gidiyor inşaat?
İyi. İkinci katın kalıplarını koyduk.
Hmm.
Düse oynayacaksınız.
Ya patron, Şevket'i görünce bu kızın yüzünde güller açıyor. Bir şey var galiba aralarında. Cici kız, terbiyeli. Yakışıyorlar da birbirlerine. Kaçırmayın derim ben.
Ama sakın çocuklara herhangi bir imada bulunmayın. Yani o konu biraz hassas.
Ha, var yani bir şeyler.
Ee, yok ama dediğim gibi lafını bile etmeyin.
Etmem canım, etmem de nasıl anladım ama değil mi? Işıldadı birden gözleri. Gözleri parladı gözleri.
Şşş, tamam.
Tamam. Affedersin. Ne atmıştım ben?
Düse.
Daha bekçi bulamadınız mı?
Bulduk bulduk.
Neyse gideyim ben. Fikret ablalara geliyor musun sen de?
Yok. Ben duş alıp gideceğim yine.
Hmm. Yorgun görünüyorsun. Hadi tutmayayım ben seni. Eh, görüşürüz.
Şevket. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Şansınız bol olsun.
Sağ ol iki gözüm. Gel otur. Gel. Gel ya.
Nasılsın oğlum? İşler nasıl?
İyiyim. Çalışıyoruz.
Şevket.
Merhaba anneciğim. Nasılsın?
İyiyim çocuğum. Kahve yapayım mı sana da?
İçerim anneciğim. Kim yeniyor?
Patron. Evi kaçırmanıza sebep oldum ya. Bir şey diyemiyor, tavla da dövüyor beni.
Mithat Bey lütfen. Siz böyle dedikçe üzülüyorum.
Mahcubiyetten yüzsüzlüğe vurdum, şakayla karışık söylüyorum. Benim yerime gene utanıyor bak. Sözüm söz ama. Annene de söyledim, babana da. Pazartesi veriyorum paranızı. Sonra ben de bakacağım. El birliğiyle size daha güzel bir ev bulacağız inşallah.
İnşallah.
Hayrola? Pek durgunsun sen.
Yorgunum biraz. Ondan.
Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Yo, her şey yolunda.
Sağlam döküyor musunuz betonu? Demiri memiri hakkıyla kullanıyor musunuz?
Tabii canım. Yönetmeliğe uygun hareket ediyoruz.
Hah, o çok önemli. Aferin.
Cem bir uzman gönderecekti, ne oldu?
Sağ olsun. Gönderdi göndermesine de adam profesyonel tabii. Bize pahalı geldi biraz.
Ahbap işi hep daha pahalıya çıkar zaten. Damat kendi ilgilenmiyor mu hiç?
E onun da işleri yoğun. Vakit ayıramıyor. Ama biz başımızın çaresine bakıyoruz canım. Problem yok.
İyi, sevindim.
Oynayın. Engel olmayayım ben.
Ya ben kaç atmıştım gene unuttum.
Düşeş, düşeş.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.